Şimdi nereye direnecek milletin şeysi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bey'ül a'ma ve şira'uhu. A'ma bir adamın alışverişi nasıl olur? Çünkü görmüyor. Görmediği bir şeyi satıyor ve görmediği bir şeyi alıyor. Ve bey'ül a'ma ve şira'uhu, a'manın alışveriş yapması velev li gayrihi. İsterse başkası için olsun. Ha kendisine ha vekaleten başkası için alışveriş yapması caizün caizdir. Lennehu mükellefun muhtacun. Çünkü o mükelleftir ve alışverişe de ihtiyacı vardır. Onun için şeriat tecviz etmiştir. Ve lehul hıyaru izeştera. Satın aldı mı bir şeyi, onun için de hıyar vardır. Lennehu iştera ma lem yerahu. Görmediği bir şeyi satın alıyor. Göremiyor. Göremiyor ama gene muhayyerdir. Ve yeskutu hıyaruhu. Fakat onun hıyarı sakıt olur. Bima yufidul ilme bil maksud. Maksudi bildikten sonra. Mesela aldığı şeyi eliyle yokladı, bildi yahut emin olduğu bir adama söyledi, o da ona vasfetti. Ha, maksud hasıl olursa artık hıyarı sakıt olur. <coughs> Ve zalik, bu maksud nasıl hasıl olur? Bu da diyor, be en yecüssel mebi'a. Aldığı şeyi eliyle yoklaya. İzâ kâne yu'rafu bil cessi. Eğer yoklamayla bilinirse. Ev yeşümmehu izâ kâne yu'rafu bişşem. Kokulamakla ise kokular, öyle anlar. Ev yezûkehu izâ kâne yu'rafu bizzevk. Tatma ile olursa tadar. Lenne hâzî leşyâ tufîdul ilmel meksud. Meksud olan ilmi bu gibi eşyalar bildirir. Mesela kitap satıyor, kitabı eline vuruyor, tamam, anlıyor. Evet, yok giyilecek şeyse tadına bakar, kokulayacak şeyse kokular. Bu <clears throat> maksedi hasıl oldu mu, tamam kabul etti mi hıyarı sakıt olur. Fekânet fî hakkî bi menzileti rü'ye. Bunun tutması, kokulaması, tatması görmek menzilesindedir. Ve lâ yeskutu hıyâruhu fil akâri ve nahvihi. Fakat akar almış, bina almış, dükkan almış yahut da bahçe almış, burada hıyarı sakit olmaz. Mimma la yudreku bil havasil meskure. <coughs> Bunlar el ile tutulmaz. Kokuyla anlaşılmaz. Tadından bilinmez bunlar. Bunlar <coughs> bilinmediğinden akar, emlak alırsa onun hıyarı sakit olmaz. Hatta yusafe lehu. Ona vasfoluna. O soracak, ha, bu aldığım bahçe genişliği ne kadar, içinde ağacı var mı, kuyusu var mı, yahut da bu evin şekli nasıl, vasfedilecek ona. <coughs> Lennel vasfe yukamu mekamer rü'ye. Vasıf rüyet makamına kaimdir. Kema fisselem, bey'i selemde olduğu gibi. Bey'i selemde görmüyor ama adam diyor ki mesela 6 ay sonra yahut 3 ay sonra şu evsafta, şu evsafta, şu evsaftaki eşyayı sana satıyorum. Rüyet yok ama fakat vasıf var. O vasıf rüyet makamına kaim. <clears throat> Kâle fit tuhfe, tuhfede dedi ki hâdâ huvel esahhu miner rivayet. Emanın alışverişi hakkında muhtelif rivayetler vardır. Fakat en esahhi budur. Ve kâle Ebu Nesrin'il Akta. Ebu Nesrin'il Akta dedi ki hâdâ huves sahih minel mezheb. Mezhepte sahih olan da budur. Tasih Allame Kasım'ın tasihinden aldı bu meseleyi. Ve an Ebi Yusuf, İmam Ebi Yusuf'tan rivayet edildi ki İzâ vakafe fî mekâni. Bir mekanda dursa levkâne besiren lera'ahu. Öyle bir yerde durdu ki eğer gözü olsaydı orayı görürdü. Bahçenin gittiği kenarında yahut ortasında durdu ki eğer gözleri olsa orayı görürdü. Fekale dese ki kad raditu. Ben razı oldum dese fe yeskutu hıyaruhu, hıyarı sakit olur. Demek ki vasfolunmazdan evvel götürdüler. O evin bir yerinde durdu yahut da bahçenin bir yerinde durdu ki gözü olsa görürdü. Ben razı oldum dedi mi daha hakkı hıyarı sakit olur. Ama yukarıda okuduğumuza göre hayır. Olmaz. İlla ki birisi vasfedecek. <coughs> Ve kâlel Hasan, Hasan buyurdular ki yuvekkilu vekilen, bir adam vekil yapar bi kabdihi, onu teslim almaya ve huve halbuki vekil yarahu görür. Yani gözü olan gören bir adamı vekil yapar ki git gör, ondan sonra bunu kabzet. Ve hâdâ eşbehu bi kavli Ebi Hanife. İmam-ı Azam'ın kavline benziyor bu da. <clears throat> Çünkü yapmış olduğu vekil <clears throat> onu görecek, ona vasfedecek. Lenne rü'yetel vekil ke rü'yetel müvekkil. Vekilin görmesi müvekkilin görmesi gibidir. Alâ mâ merre ânife, yukarıda geçtiği gibi. <coughs> Emanın alışverişi hakkındaki işte kaviller bu. İmam-ı Azam'a göre ki esas sahih olan mezhepte <clears throat> göremediğinden dolayı tutmakla, kokulamakla, tatmakla bilinen şeylerde emanın kendisi yapar, alır. Ondan sonra kendisinin hıyar hakkı kalmaz. <clears throat> Ama mesela tadılacak bir şeyi aldı da tatmadı.
Tattığı vakitte muhayyerdir. Hoşuna giderse alır, yoksa reddeder. Yahut da tutulan şeyi aldı, sonradan tut diyor, beğenmedi. Reddedebilir. Kokuyla anlaşılan şey de bu. Bir de var ki bina aldı. Binayı nasıl tutacak? <clears throat> Haydi binayı ki odalarını gezdirdiler, o da olabilir. Odalarını teker teker gezer, işte bu odası şu, onu da bir nevi yani malumat elde edebilir. Ya bahçe aldı adam. <clears throat> Görmedi ki görmekle imkanı yok, tutmakla da imkanı yok. Öyleyse bu ne yapar? <clears throat> Birisi ona vasfeder. Bu aldığı şeyi şu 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 şekilde vasfetti mi, ha, tamam razı oldum derse tamamdır. Da ondan sonra hıyar-ı rüyeti yoktur. Yok, vasıftan evvel, vasfedilmezden evvel hıyar-ı rüyeti vardır. <clears throat>
Hocam anadan doğma olursa nasıl anlayacak?
Ne doğsun fark etmez, hepsi bir.
Adam hiç dünyanın
Vasfediyor ya işte anadan doğmaya vasfediyorlar. İşte bunun uzunluğu şu kadar, eli şu kadar.
Şu kadar ağacı var.
Zeki oluyor.
Şu kadar
Şu kadar ağacı var, işte şurada suyu var.
anlar mı yani adam ağaçtan
İşte vasfedecekler orayı. Ya nesini vasfedecekler? Al yeşili mi vasfedecekler? <coughs> Al yeşili de anadan doğan bir kör kadın Erzurum'da çorap tokurmuş, nakışlı çorap. Demişler ki ya ne biliyorsun bunları? Ya niye bilmiyorum. Koynundan çıkarmış işte an bu al tel, ötekini çıkarmış an bu yeşil tel, an bu sarı tel.
Allah Allah.
Onun eline verirken işte bu al demişler. Ha, onu koyduğu vakitte eliyle biliyor.
Ha.
Yeşili de bu yeşil dedim, onu da koyduğu yeri biliyor.
Nasıl?
Evet, o suretle onları muhafaza ediyor. Ha, işte ona göre tokuyor. Halı tokur.
Zeka bunlar.
Evet. <coughs> İmam Ebu Yusuf'a göre o almış olduğu arazinin bir yerine geçse, gözleri olsa görürdü. Orada gitti de ben razı oldum dedi mi hakkı hıyarı sakit olur diyor. Bu ikinci kavul. <clears throat> Üçüncü kavul de diyor ki bir vekil yapar. Vekil gider bakar alır. Bu İmam-ı Azam'ın kavluna yakın çünkü vasfediyor o vekil gidiyor.
O bana
Ha, ona benzer. Bey'ül fuduli ve asaruhu. Bir de füzuli bir adam senin malını başka bir adam sen vekalet vermeden götürüp satıyor. Buna füzuli derler. Geldi ya dedi senin işte filan atın var idi ben onu sattım. Yahut filan tarlayı satıyordun ya ben onu sattım. Caiz olur mu olmaz mı? Ve men ba'a milke gayrihi bi gayri emrihi. Bir adam bir adamın milkini onun emri olmaksızın satsa fel maliku bil hıyar, sahibi muhayyerdir. İnşa ecazel bey'a, dilerse satmış satmış ben de cevaz gördüm, caiz gördüm derse olur.
Ve inşa fesah. Dilerse fesh eder. O satmış ama ben kabul etmiyorum der. Muhayyer. Velakin innemâ lehul icaze. İcazet onun için vardır. Yani bir caiz görmek. İzâ kânel ma'kudu aleyh. <clears throat> O satılan şey, akd onun üzerine vakı olan şey olursa, bakiyen baki kalırsa, satılmış fakat yenilmemiş, içilmemiş, baki geldi dediler ki ya sen işte filan şeyi sattık, o da duruyor. Pekala caiz gördüm derse bu caizdir. Bir de var ki adam satmış meyve, onlar da almış yemişler, adamın hiç haberi yok. Gelmiş haber veriyorlar ki ya senin meyveleri biz sattık, nerede? Yenildi gitti. O başka. Baki ise. <clears throat> Ve kezel malik. <clears throat> Malik de baki ise. <clears throat> Yani alışveriş o füzuli satmış ama sattığı şey var. Onun sahibi de var. Ha, o vakitte gelir kendisine sorarlar. Razı olursa beye caiz olur. Vel müteakidani bihalihima. Alışverişi yapanlar da hali üzerine duruyorlar. Yani senin malın satıldı dedikleri vakitte satan o füzuli, alan da onlar da eyni akt üzerinde ihtilafları yok. Birisi diyor ki ben sattım sözümde sabitim, öteki de ben aldım sözümde sabitim. Bunlar da bu halde olacaklar. <clears throat> Feiza haseletil icaze, Malik tarafından icazet hasıl oldu mu mâ kıyamil erba'a, bu dört şeyin kıyamıyla beraber cazel bey'u. Bey'e caizdir. Dört şey ne oldu? Satılan şey bir, Malik iki, satan füzuli sözünde sabit üç, alan müşteri sözünde sabit dört.
Bakili. Sahibi mal.
<clears throat> Ve tekûnül icazetul lahike. Sonradan gelen bu icazet olur. Bi menziletil vekaleti sabike. Sebgat eden bir vekalet menzilesinde olur. Güya ki bu adam vekil etmişti o adamı. Ona benzer. Bir adam birisini vekil etse, geçse, alsa nasıl caiz ise vekalet vermeden adam gitti onun malını sattı. O da sonradan pekala ben razı oldum derse <clears throat> güya vekaleti varmış gibi olur. Caizdir. Ve yekunul bayi'u kel vekil. Bayi vekil gibi olur. Ve semenu lil müciz. Semeni kim alacak? Lil müciz, icazet veren, yani malik içindir. Parayı vekil, o satan adam alamaz. Para kimindir? Mücizin, icazet veren malikindir. İmkâne kaimen. Kaim ise orada. <clears throat> Yani satılan şey ortada mevcut. Para kimindir? Malikindir. Malike verilecek. Ve in heleke fi yedil bayi'.
Heleke emanete. Satan adamın elinde heleke geçse, o füzul adam gitti. Mesela saat almış birisine satıyordu. Elinden düştü, kırıldı. Kimin elinde düştü? Müşterinin mi? Yok. Satan adam. Satan adam da füzuliydi. Malik değildi. <clears throat> Onun elinde <clears throat> emanettir. <clears throat> Emanet nasıl zayi olur hükmü neyse bunun hükmü de olur. <clears throat> Emanet nasıldı? O emanet bahsindedir ki eğer kendisinin kasti varsa, kasten attığını kırdıysa zamin olur. Yok kasti yok, hata olarak elinden düştü, kırıldıysa zamin olmaz. Ve likulli minel müşteri vel füzul. <clears throat> Müşteri olsun, o füzuli satan adam olsun, her birisi için orucudur en yefsahel akde. Akdi fesh etmek. Kablen yücizel malik, malik icazet vermezden evvel. O füzuli adam sattı, öteki de aldı. Hiç <clears throat> malikine haber vermediler. Haber vermeden herhangi birisi dönerse dönebilir. Ve immâtel malik. Malik ölürse kablel icazeti, icazet vermezden evvel füzuli gitti, sattı, geldi haber vermeye, geldi ki sahibi ölmüş. İnfesahel bey'u, bey' münfesih olur, bey' bozulur. Niye? Malik'in icazeti şarttı, o yok. Malik öldü. Ve la yecuzu bi icazeti veresetihi. <clears throat> Peki Malik'in veresesi bunu tecviz etseler caiz olur mu? Yok, olmaz. Niye? O icazet vermek ölen adamın hakkıydı. Bu onunla beraber gitti. <clears throat> Vereseye intikal etmez bu. Ama verese onu satacaksa yeniden alışveriş yapar, satarlar. Eski alışveriş müteber değil. Cevhereden almış bu meseleyi de. <clears throat> Ve men ra'a ahade sevbeyni. İki sevbün birisini gördü. Feşterahuma, ikisini de satın aldı ama birisini gördü, birisini görmedi. İkisini de satın aldı. Sümme ra'al ahare, <clears throat> satın aldıktan sonra ötekini de gördü. Caze lehu en yeruddehuma ma'an. İkisini birden reddetmek onun için caizdir. <clears throat> Lenne rü'yete ahadihima, birisini görmek. La tekunu rü'yetel ahar, ötekini görmüş olmaz. Littefavütü fissiyab, elbiselerde tefavut olduğu için. Adam iki elbiseyi alıyor ama birisini görüyor, ötekini de aldıktan sonra bakıyor ki evvelki gibi değil. Zayıf o. Öyleyse bir beyade iki şey almıştı, iki sevb almıştı. Biri iyi, birisi iyi değil. Kendisi için hayırlık vardır, reddedebilir. <clears throat> فَيَبْقَ الْخِيَارُ لَهُ ف۪ي مَا لَمْ يَرَهُ. Görmediğinde onun için hıyar vardır. O gördüğünü aldı. Onun parası başka. <clears throat> Ama görmediği için muhayyerdir. Ama ikisini de reddetse ikisini de reddedebilir. فَلَهُ رَدُّهُ بِحُكْمِ الْخِيَارِ. Görmediğini hıyar hükmüyle reddedebilir. وَلَا يَتَمَكَّنُ مِنْ رَدِّهِ وَحْدَهُ.
Ne demek bu? لأن رؤية أحدهما لا تكون رؤية الآخر للتفاوت في السن فيبقى الخيار له فيما لم يره. Görmediğinde onun için hıyar vardır. فَلَهُ رَدُّهُ بِحُكْمِ الْخِيَارِ. Hıyar hükmüyle onu reddetmek onun için olucudur.
Gördüğün.
Ve لَا يَتَمَكَّنُ مِنْ رَدِّهِ وَحْدَهُ. Birisini reddetmeye de imkan yok.
Hı.
Feyerudduhuma ikisini reddeder. İnşa dilerse. Alışverişi bir olduğundan bu birisi iyi, öteki zayıf. Ben bu zayıfı reddedeceğim diyemez ki çünkü ikisinin üzerine birden alışveriş yapmış. İki elbiseyi mesela 50 riyala almış. O ayrı ayrı almamış. Şimdi o görmediğinde onun hakkı hıyarı var ama onu tek başına reddetmek selahiyeti yok ona.
Evet.
Öyleyse ya ikisini birden alacak ya ikisini birden reddedecek. <clears throat> Dilerse feyerduhuma inşa. Dilerse ikisini birden reddeder ki la yekune tefrikan lissafkati alel bayi kable tamam. O bey tamam olmazdan evvel bayi'nin alışveriş sigasını bozmamak için. Aldım mı aldım, sattım mı sattım. İkisine birden bu vuku buldu. Ben yarısını aldım, yarısını almıyorum olmazsa. وهذا لأن الصفقة zira safkat la tetimmu ma hıyar rü'ye. Hıyar rü'yetle tamam olmaz. Hıyar rü'yet var iken alışveriş tamam olmadı. Kablel kabız, kabızdan evvel. Ve ba'dehu kabızdan sonra madem adamın hıyar rü'yet var ister kabız etsin ister etmesin. Ne gibi ki hıyar şart. Hıyar şart gibi bir adam alışveriş yapar alır satar. Fakat 2 gün 3 gün muhayyerdir. O müddet zarfında isterse kabul eder isterse reddeder. Bir delile enne lehu şu delille ki onun için olucudur. En yefsehahu onu feshede bi gayri kadain ve la ridain. Hakimin hükmü olmaksızın öteki adamın rızası olmaksızın feshedebilir. <clears throat> Madem aldı, <clears throat> satan adam diyor ki ben kabul etmem. Sen ister kabul et ister kabul etme. Ben görmeden aldım gördüm mü muhayyerim. Peki o adam geçse satan adam hakime şikayet etse hakim de illa madem almışsandır bunu alacaksan diye o da icbar edemez. <clears throat> Evet. Enne lehu en yefsehahu onu feshede bi gayri kadain kazının hükmü gelmeksizin feshedebilir ve la ridain onun rızası olmaksızın da feshedebilir. Ve men mâte bir adam ölse ve lehu hıyarur rü'ye onun hıyar-ı rü'yeti var idi. Batala hıyaruhu hıyarı gitti. Madem vefat etti. Ve lem yentekil ila veresetihi veresesini intikal etmez. Ke hıyar-ı şerti, hıyar-ı şert gibi kemanlar. <clears throat> Ya bayen müşterinin hıyarı rüyeti var idi. Aldıktan sonra onu görecekti. Vefat ederse hıyar-ı rüyeti gitti. Hıyar rüyeti gitti ne oldu? Alışveriş münakit mi oldu yoksa batıl mı oldu? Münakit oldu. Onun hıyar-ı rüyeti vardı ama ölmekle hıyar rüyeti batıl oldu, alışveriş münakit oldu. <clears throat>
Şartta da öyle.
He?
Evet. Şartta da öyleydi. Vereseler iddia edemez.
Ve men ra'a şey'en, bir adam bir şeyi görse, sümmeşterahu, sonra gördükten sonra satın alsa, ba'de müdde, bir müddet gördü, bir müddet sonra onu satın alsa. Ve huve ya'lemu ennehu mer'iyyuhu, biliyor ki gördüğü şey bu. Vaktiyle görmüş olduğu şeydir. Fe in kâne bâkiyen, eğer o şey baki ise, ala sıfatilleti ra'ahu, görmüş olduğu hal üzerine ise, bir arize olmamış, tebdilat, tağyirat olmamış, gördüğü şekilde kalmış. Öyleyse felâ hıyâre lehu, onun hıyarı yok. Efendim ben bunu aldım ama görmemiştim. Niye? 2-3 gün evvel görmüştün ya. Ondan sonra da bir tebdilat, tağyirat yok. Gördüğün şeyi satın aldın. Ama o vakit alışveriş yapmamıştın. Fark etmez. Alışverişten evvel gördün ya, işte gördüğün şeyi satın aldın. Ama bir de var ki tebdilat, tağyirat olmuş. Yok, o vakitte hıyar var. لَأَنَّ الْعِلْمَ بِاَوْصَافِهِ, o aldığı şeyin evsafını bilmek hasilun lehu bir rü'yeti sabike. Evvelki rü'yetle ona hasıl olmuştur. Ve bi fevatihi yesbutu lehul hıyar. <clears throat> Hıyarı rü'yet elden çıktı mı artık hıyar daha şey olur. Ve bi fevatihi, onun fevatiyle neyin rü'yeti şey evvelden görmemişse yesbutu lehul hıyar, hıyar ona sabit olur. <clears throat> Ve keza izal, yani bu şeyin zemiri ilme raci. Ve bi fevatihi, o ilmin fevatiyle. Yukarıda dedi ki lennel ilme bi evsafihi hasilun lehu bir rü'yeti sabike. Onun evsafını bilmek neyle hasil idi? Evvelki görmekle. Ve bi fevatihi, o ilmin fevatiyle ki evvelden görmemiş. Öyle bir malumatı yok. Yesbutu lehul hıyar, ona hıyar sabit olur. <clears throat> Hanın zemiri ilme raci. Ve keza izâ lem ya'lem ennehu mer'iyyuhu. Şimdi eşyayı aldı ama acaba ben bu gördüğüm mü yoksa görmedim mi? Şimdi getirdi ya, benim gördüğüm bu miydi değil miydi bilemiyor. Bilmezse bu da caiz, hıyarı vardır. La ademir rida bihi, ona rızası yok. Evvelki gördüğümü değil mi bilmiyor. Araya şek girdi. Öyleyse ilim hasıl olmadı. Hıyarı vardır. Ve in vecedehu mütegayyiren. <clears throat> Yok. Görmüş olduğu şeyi getirdiler. Baktı ki tegayyür etmiş, değişmiş. Felehul hıyar. Alan adam için hıyar vardır. Leennehu bit tegayyür. O şeyin tegayyürü sebebiyle sâre keennehu lem yarahu. Güya onu görmemiş gibi oldu. Görmüş ama fakat <clears throat> ya tamir etmişler ya boyamışlar. Mesela bir tebdilat, tağyirat var. Onu görmüş ama o evsafta görmemiş. Başka evsafta gördüğünden görmemiş gibi oldu. Ve in ihtelefa fit tegayyür.
Adam gördü, ondan sonra da sattı, satın aldı. Öteki adam getirdi, dedi ki yok ben bunu görmemiştim. Hayır gördüğündür. Hayır görmemiştim, hayır görmüştün ihtilaf ederlerse söz hangisinin olur? Ve in ihtelafa fit tagayyür. Bunda tegayyür yoktur, onun sözü dinlenir. Ne için? لَأَنَّ التَّغَيُّرَ hadisun. Tegayyür sonradan gelen bir şeydir. Ve sebebül lüzum zahirin. Sebebi lüzum ise zahirdir. Alışveriş münakid olmuştur. Lüzum ifade eder. Bey'ü <clears throat> şira tam oldu mu artık lazım geldi ona. Kaldı tegayyür meselesinde ihtilaf ettiler. Bu sonradan hadis olan bir arize olduğundan dolayı söz bayi'in olur. Bi hilâfi mâ izâhtelefa fir rüyeti. Rüyette ihtilaf ederlerse o bunun hilafınadır. Ya benim gördüğüm mal mıydı bu yoksa başka mal mı? Bayi diyor ki senin gördüğün mal idi. O da diyor ki hayır ben bunu görmemiştim. Bu başka mal. Bunda ihtilaf ederlerse bu bunun hilafınadır ki orada söz müşterinindir. لَأَنَّهَا emrun hadisun. Rüyet emri hadistir. Vel müşteri yunkiruhu. Müşteri de bunu inkar ediyor. Fel kavlu lehu. Öyleyse söz müşterinindir bu meselede. Aleykümselam. Vallahu Teala alem ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.